Gol var mı ekranlarında Topsuz Oyun programına hoş geldiniz. Hikmet'le birlikte hafta içi maçlarının ardından bir de hafta sonu maçları için bir araya geldik. Galatasaray Trabzonspor maçı başta olmak üzere haftanın diğer maçlarını da konuşacağız. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sana ilk olarak aslında haftanın maçını sorarak başlamak istiyorum. Galatasaray Trabzonspor maçı. Galatasaray'ın evinde oynanacak bu maçta biliyorsun bir galibiyet serisi var.
Evet.
Bu galibiyet serisinin de aslında hem ağırlığı hem motivasyonuyla sahaya çıkacak Sarı Kırmızılılar. Nasıl bir maç bekliyorsun? Söz sende.
Şimdi Galatasaray serisi Galatasaray açısından avantaj mı dezavantaj mı ayrıca değerlendirilmesi gerekiyor bence. Galatasaray'ın son maçında verdiği gediklere bakarsak Trabzonspor maçına özel olarak çalışılması gerektiğini söyleyebiliriz. Şimdi Ümraniyespor maçından başlayarak gidelim. Galatasaray'ın Ümraniyespor'a karşı özel bir planla çıkması gerektiğini söylemiştik. Bunun gerekçelerini ben şöyle izah etmeye çalışıyorum. Şimdi ligde birçok takım var. Bu takımların bazıları rakiplerine göre şekil alırken bazıları rakiplerini kendisine göre şekillendiriyor. Ümraniyespor böyle bir takım. Şimdi buna karşı çok fazla tedbir alamazsınız. Hani kompakt kalıyorsunuz ama Ümraniyespor bir şekilde sizi açma zaruretine sokuyor. Kanada bir ters top atıyorlar, o tarafa gitmen gerekiyor, oraya gittiğin zaman kayma yaşıyorsun vesaire. Galatasaray'ı ileri geri sağa sola çok fazla koşturdu Ümraniyespor. Benim beklediğim kadar yorucu bir maç oldu ama Galatasaray'ın ikinci topları daha rahat süpüreceğini düşünüyordum. Şimdi Trabzonspor karşısına daha farklı bir kurguyla çıkması lazım bir. İkincisi, kanattan içeri doğru driplingle gelen oyunculara karşı Galatasaray'ın tedbir alamaması sezon başından beri Ümraniyespor maçında pik yapmış durumda. Şimdi
Geraldo'nun sürekli gelip gitmesini izledik.
bir de kulis bilgisi gibi aktaralım. Hani kulübün bu noktada özel çalışmaları mevcuttu. Ümraniyespor maçında Geraldo'ya da aslında özel çalışmalar yapılmış. Fakat Emre Taşdemir'in bir kere bireysel performansı çok kötüydü maçta. Şimdi bazı şeyleri sadece bireysel performansla açıklayamayız ama Emre Taşdemir'in de geri dönüşlerde sıkıntı yaşadığı vaki. Dubois girdikten sonra takım daha dengeli bir futbol oynamaya başladı.
Aşikar.
O noktada Emre Taşdemir tercihi belki kritik oldu. Ama Emre Taşdemir'in e, yaratacağı boşluklara olası kayma durumunda Sergio Oliveira'nın biraz daha geriye gelip Torreira'nın ona yaklaşıp Abdülkerim'in arka tarafı süpürmesi gerekiyordu. Şimdi burada şöyle bir yapı oluşması gerekiyordu. Fakat Galatasaray burada her pozisyonda eksik yakalandı. Çünkü e, Sergio Oliveira Fenerbahçe maçındaki performansından sonra böyle sanıyorum ki bir aktif dinlenme sürecine girdi. Maç içerisinde de birçok pozisyonda sadece alan kapatıp fiziksel olarak E, mücadeleye girmemeye çalışıyor. Belki kendi gücünü ekonomik kullanmaya çalışıyor olabilir. Belki Galatasaray'ın Ümraniye gibi tepeden tırnağa oyunu tamamıyla tempo üzerinden götürmeye çalışan bir takıma cevap vermesinden mütevellit e, çok erken oyundan düşmüş olabilir. Bilemiyorum.
Ee, bu da peki e, şimdi geldi aklıma, bunu sana soruyorum. E, Torreira'nın da sürekli e, maçın öne çıkan ismi, işte e, çift kişilik oynaması da Sergio'nun bu e, tabiri caizse kaçak dövüşmesinden kaynaklı mı oluyor?
Şimdi Torreira aslında tek başına defansif orta saha olarak bir takımı sırtında taşıyabilecek türevde bir oyuncu. Ben Torreira'yı çok beğeniyorum. Hatta Galatasaray taraftarı işte Melo'ya yetişemeyenler için Torreira geldi gibi söylemlerde bulunuyorlar. Torreira komplike olması açısından çok daha fazla şey vaat ediyor. Fakat Galatasaray defansif anlamda onu o kadar fazla kullanıyor ki ofansif katkısından mahrum kalıyor. Ligde bence Torreira'dan daha düzgün futbol menajer hastaları çok dikkat eder böyle şeylere. Progresif pas anlamında rakip takımı zorlayabilecek bu kadar üst düzey bir oyuncu yok. Fakat Galatasaray bu noktada bundan faydalanabiliyor mu? Hayır. Şimdi dört iki üç bir gibi diziliyor Galatasaray. İşte şunu Torreira olarak düşünelim. Şurada da Sergio. Sergio hemen hemen her pozisyonda Torreira ile arasındaki mesafeyi ayarlayamamasından dolayı devamlı Torreira'nın üstüne ekstra yük bindiriyor.
Açıyor sürekli.
Fenerbahçe maçından bugüne olan süreçten bahsediyorum. Tabii Sergio Oliveira oyunun oynanma tarafında bambaşka bir mevzu. Ama oyunun karşılama tarafında Torreira'yı sıkça dediğin gibi yalnız bıraktığını görüyoruz.
Yalnız bırakıyor.
Torreira burada ekstra performans göstermek zorunda kalıyor. Birçok maçta da erken oyundan çıkmak zorunda kalıyor. Şimdi Torreira'nın en fazla öne çıkartılan özellikleri işte ikili mücadeleleri artı rakipten kaptığı toplar. Ben sahipsiz topların diğerlerinin tamamından daha önemli olduğunu düşünüyorum bu ligde. Çünkü Galatasaray'ın hücum devamlılığını sağlayabilmesi adına en fazla ihtiyacı olan şey daha fazla sahipsiz topa sahip olabilmek. Torreira'nın yaptığının yarısını yapabilse partnerleri, etrafında oynayan oyuncular, Galatasaray rakip yarı sahadan hiç çıkmadan oyunu devamlı o tarafta oynar. Fakat bunu sadece Torreira yapıyor.
Torreira yapabiliyor, evet.
Torreira'nın sorumluluğu çok fazla. Şimdi Trabzonspor maçında Torreira'nın yine ciddi anlamda sorumluluk alacağı bir maç olacak. Sergio Oliveira'nın Trabzonspor karşısında kesilme olasılığı işte yüzde elli yüzde elli gibi değerlendiriyorum. Şimdi oyunun oynanma tarafını mı riske edecek, savunma tarafını mı riske edecek Okan Hoca belirleyici unsur o olacaktır. Trabzonspor klasik dört bir dört bir anlayışıyla sahada yer alıyor. Ümraniyespor'dan tabii birçok temel farklılıkları var ama benzer özellikleri de var. Kanat oyuncularının driblingde içeriye kat etmesi meselesi. Trabzonspor maçında ben bu anlamda Galatasaray'ın savunma performansının daha üst düzey olacağını düşünüyorum. Şimdi teknik ekip bu konulara özellikle çalışmışlar. Hatta hani biraz ironik söyleyelim. Ümraniye maçında yaşanan aksaklıklar takımın çalışmış hali.
<laughs> Çalışmış hali ise
Şimdi Trabzonspor maçında bu aksaklıkları yaşasaydı Galatasaray çok daha dramatik ve travmatik bir sonuçla karşılaşırdı.
ceza çok daha erken kesilirdi ve net olurdu.
Ümraniyespor'un tabii takım kalitesi, kadro düzeyi, işte hocanın anlattıklarının yüzde kırkının oyuncular tarafından anlaşılması, uygulanması gibi temel problemlerinden dolayı Galatasaray'ın fişini çekemediler ama Trabzonspor karşısında Galatasaray'ın kesinlikle kompakt bir şekilde savunması lazım. Emre Taşdemir'den bence vazgeçilmesi muhtemel maçlardan bir tanesidir. Dubois orada daha dengeli, en azından pozisyon almasını bilen bir oyuncu. Emre Taşdemir'i işte neyle tarif edersiniz? Emre Taşdemir devamlı hücuma çıkmasıyla tarif ederiz ama Galatasaray'ın devamlı hücuma çıkacak bir sol beke ihtiyacı var mı Trabzonspor karşısında dediğin zaman bence birincil ihtiyaç o değil. Çünkü Larsen'le oynuyor Trabzonspor. Larsen zaten gelmeyen bir oyuncu. Maç boyunca iki kere falan şuralara geliyor. O geldiği pozisyonlarda da genel itibariyle işte iç koridorda sadece pas istasyonu oluyor. Çıkıyor, gerine geri dönüyor. Statik bek, yani Larsen aslında bek gibi değil, savunmayı üçleyen oyuncu gibi tarif edebiliriz. Larsen Türkiye'de işte versatil oyuncu, sağa da oynar, solu da oynar, işte iki tarafta da bindirir falan gibi pazarlanarak geldi. Fakat Bruno Peres sakatlığını tam olarak atlatmadan bile Larsen'den formayı alabiliyor. Şimdi Trabzonspor sağ kanadını belirli oranda kullanmaya çalıştığı halde kullanamadığını görüyoruz. Bu Galatasaray açısından bir avantaj. Orada Dubois ile başlamak artı yazabilir. Toparlayayım. Trabzonspor sol kanadını oyunu ikinci bölgeden üçüncü bölgeye taşımak için artı şu şekilde bir varyasyon değişimiyle Trezeguet buradan geliyor. Maxi Gomez sol tarafa yanaşıyor. Trezeguet ikinci forvet gibi buraya geliyor. Djaniny şu bölgeye yerleşiyor. Hani bunun rakip sahada olduğunu düşünün. Böyle bir düzlem oluşuyor. Burada da Larsen sadece şurada toparlayıcı oluyor. Galatasaray yapacağı geçişlerde şu bölgeyi çapraz biçimde kullandığında ikinci bölge, üçüncü bölge girişinde Kerem'i topla buluşturduktan sonra şurada yapacağı alver Icardi'yi inanılmaz pozisyonlara sokabilir.
Larsen'in bölgesini kullanırsa
Icardi'nin sola deplase olacağı pozisyonlarda arkadan gelen Mertens buraları ciddi anlamda karıştırabilir. Siopis'le başlayacaktır Trabzonspor. Belki işte ekstra önlem olarak Doğucan Haspolat'ı da oraya sokabilir ama Doğucan ekstra koşu mesafesi kat etmenin dışında savunmaya çok büyük katkı sağladığını söyleyemeyiz. Siopis tek oynamazsa Trabzonspor açısından belki enerji katsayısını yükseltir ama defansif ve ofansif anlamda Trabzonspor'u eksik bırakır. Bunu da ayrıca not olarak düşmek istiyorum. Trabzonspor'un bu noktada savunmayı üçleyecek oyuncuya ihtiyacı olduğunu kesinlikle düşünüyorum. Larsen'in
o Larsen o kişi olur.
Larsen'in o kişi olması gerektiğini ama tam anlamıyla bu ihtiyaca cevap veremeyeceğini düşünüyorum.
Hmm.
Larsen'in temel özelliklerinden dolayı işte hem ağır olması, hem çıktığında geri dönememesi, hem birebir savunmada çok etkili olmaması. Galatasaray'ın akar yönü muhtemelen sol kanat olacaktır. Sağ taraftan da Boy Eren Elmalı'yı ciddi anlamda zorlar.
Zorlar.
Ben ters ayaklı bir kanat oyuncusunun tercih edilme ihtimalini yüksek görüyorum. Yunus olabilir.
O zaman senin on birinde bir tarafta Dubois var. Sergio'nun da kesilmesini düşünüyorsan oraya da e, hı hı.
Berkan sokulabilir oraya. Berkan'a Sınırlı bir görev verir Okan Hoca. Der ki ikinci topları sen toplayacaksın, atak devamlılığını sen sürdüreceksin. Berkan'a şunu söyleyebilir hoca, der ki kilit pas gibi bir zaruretin, üçüncü bölgeye pas atma gibi bir zaruretin yok. Bu işleri Mertens'i biraz daha geriye yaklaştırıp Torreira'yı biraz daha öne çıkarak ben hallederim.
Hı hı.
Sen reboundları topla şeklinde sahaya sürebilir. Bu çok şaşırtıcı olmaz. Yunus ya da Barış'ın sağ tarafta oynama ihtimalini yüksek ihtimal olarak görüyorum.
Hı hı.
Rashica'nın formundan, formsuzluğundan ziyade içe doğru kat eden Yunus'un Eren'in ters ayağıyla müdahale edememe sorunsalını ciddi anlamda kullanabileceğini düşünüyorum. Bu noktada Mertens'in sola doğru deplase olduğu pozisyonlarda Icardi-Yunus ikilisiyle oralardan ekmek çıkartılabileceğini düşünüyorum. Trabzonspor açısından da değerlendirmek isterim. Hani hep Galatasaray neler yapabilir, ne yapmalı gibi anlatıyoruz.
O zaman Trabzonspor nereden boşluklar bulur?
Trabzonspor'un bu noktada yapacağı şey, şimdi her maçta hemen hemen yapıyor. Bunu ben canlandırarak anlatmak istiyorum. Trabzonspor'un dört bir dört birinin ön alana yakın dörtlüsü genelde hat arasında konumlanmayı seviyorlar. Şimdi şöyle bir yerleşim oluyor. Trabzonspor hücuma çıktığı noktada işte bekler şuralarda konumlanıyor. Genel itibariyle geçişleri engelleme amaçlı. İşte Siopis şuralarda yer alır. Stoperler de şöyle bir pozisyon alıyorlar. Şimdi Trabzonspor Maxi Gomez'i mobil olarak kullanıyor. Bir o stopere gidiyor, bir bu stopere gidiyor.
Hı hı.
Hat arasına yerleşen oyunculardan bir tanesi Bakasetas oluyor. Bakasetas genelde üçgenleri sağlayan oyuncu oluyor işte. Bu tarafa geliyor, burada üçgen sağlıyor, buraya geliyor, burada. Şuraya geliyor. Genelde bu oyuncuları içeri kaçıran adam oluyor. Bu noktada Bakasetas çok önemli. Bakasetas'ı karşılayacak olan oyuncunun kim olacağı önemli Galatasaray'da. Şu anki normal Fenerbahçe maçından beri süregelen on birde değerlendirme yaparsak Bakasetas'ı ta- takip etmesi muhtemel kişi sahadaki görevi itibariyle Sergio Oliveira.
Ama o da bu görevden bir süredir uzak.
İşte tam olarak bu nedenden dolayı Berkan'ın tercih edilebilme ihtimalini önde görüyorum.
Hı.
Siopis de Mertens'le birlikte hareket edeceğini varsayarsak, Siopis öyle bir özelliği var. Siopis'e mesela her oyuncuya dikey bir koridor verilir. İşte sen dış koridoru, sen iç koridoru koruyacaksın. Siopis'in koridoru yatay. Siopis sağ tarafa da sol tarafa da iki tarafa da genelde ofansif orta saha oyuncularını takip ederek geziyor. Top kendi takımındayken buradaki üçlemeyi sağlayan adam olduğunda Bakasetas şuraya yerleşiyor, ikinci forvet gibi oluyor. Top sol taraftayken yine Siopis bu tarafa geliyor. Şimdi Siopis'i Galatasaray'ın bol miktarda gezdirmesi söz konusu olabilir. O noktada işte Doğucan Haspolat belki tercih edilebilir dememden sebep. Trabzonspor ofansif bir ayaktan feragat edip oraya bir oyuncu daha sokabilir. Abdullah Avcı tedbir almak isterse böyle bir şey yapar. Ama ben çıkıp kendi oyunumu oynayacağım, Galatasaray bana tedbir alsın derse klasik yerleşimi şu şekilde olur.
Bu noktada da Galatasaray'da Torreira'nın stoperlere fazla yaklaşması Galatasaray açısından dezavantaj teşkil eder. Şimdi kenardan kat eden oyuncular ceza yayı civarına top çıkardığında Torreira'yı stoperlerle hemen hemen aynı hizada ya da iki metre önünde görüyoruz. Normal şartlar altında Torreira'nın şu bölgeyi kesinlikle bırakmaması lazım stoperler buradayken. Torreira'nın bu tarafa gelmesinden, gelmesinin sebeplerinden bir tanesi Sergio'nun her pozisyonda şuralarda bir yerlerde olması. Torreira diyor ki ben biraz daha geniş açıyla karşılamaya çalışayım. Gerekirse buraya müdahale ederim, gerekirse buradan gelen oyuncuyu karşılarım. Çünkü burada olması gereken oyuncu yok. Abdullah Hoca şunu çalıştırabilir takımına, hani öngörü olarak söylüyorum. Şu anda muhtemelen Trabzonspor şeyi çalışıyordur. Galatasaray geriye doğru koşarken Torreira olması gerekenden daha fazla geride konumlanmak zorunda kalıyor. O zaman biz koşuları şuraya atalım diyebilir Abdullah Hoca. Bir oyuncuyu Torreira'nın peşine verip şurada yay civarını boş bırakabilir. Bu oyuncu Bakasetas da olabilir. Oynarsa Yusuf Yazıcı da olabilir. Enis Bardi bu işleri zaten çok iyi yapıyor. Şimdi bu pozisyonda Galatasaray'da bekin arkasını savunması gereken stoper. Şurada Torreira, Torreira alanını boşaltmış oluyor. İşte Berkan'la oynamak burada şöyle bir avantaj sağlayabilir. Berkan da buraya gireceği için Torreira burayı bırakmak durumunda kalmayabilir. O zaman Nelson kademeyi alır, Boy buraya gelir. Trabzonspor'a sayısal olarak Galatasaray üstünlük sağlamış olur. Fakat Sergio Oliveira'nın denklem dışı kaldığı pozisyonda değerlendirirsek Trabzonspor üçüncü bölgede avantajlı konumda kalır ki Galatasaray normalde savunma özellikleriyle ön plana çıkan bir takım.
Hı hı.
İşte bu yüzden bu maç e, teknik direktörlerin stratejilerinin çarpışacağı bir maç olacak diye düşünüyorum. Skor ne olursa olsun çok keyifli bir maç olacak. Belki çok fazla gol izleyemez seyirciler. Bunu bilemiyorum. Burada Abdullah Avcı'nın yine temel tercihleri belirleyici olacak ve Uğurcan'ın kullanacağı kaleci vuruşları, out atışları, işte hava toplarını aldıktan sonra elle, ayakla oyun kuracağı toplar çok belirleyici olacak.
Hı hı.
Uğurcan bu noktada çok özgüvenle işte uzun top atabiliyor. Uğurcan'ın kanatlara özellikle kullanacağı toplardaki Galatasaray'ın konumlanması Trabzonspor'un ekstra geçişler yemesine sebebiyet verebilir. Ben savunmada Bartra'dan ziyade Denswil'in biraz daha ön planda olması gerektiğini düşünüyorum Galatasaray'a karşı.
Düşünüyorsun.
Çünkü Denswil o noktada daha dengeli bir oyuncu. Topla ilişkisi olması gerektiği kadar olan bir oyuncu. Bartra'yı işte şuralarda topla oynarken, burada üçüncü adam olmaya çalışırken falan görebiliyorsunuz. Buralarda çok fazla e, lüks pas deneyen bir oyuncu Bartra. Bu pasların Trabzonspor'a geri dönüşü çok ciddi anlamda sıkıntı yaratabilir. Trabzonspor savunma tandemi değişirse benim açımdan sürpriz olmaz. Ben Galatasaray'ın doğru maç planıyla bir adım daha önde olduğunu düşünüyorum. Fakat kadrosunda en az iki tane oyuncuyu Ümraniye maçından farklı e, bir on bir ile çıkması gerektiğini düşünüyorum. Barış Alper oynarsa Eren Elmalı ile bol miktarda mücadeleye girip sol stoperi zorlayacak ikinci forvete dönüşebilecek oyuncu olarak oynar. O zaman başka bir kurgudan söz edilir. Yunus oynarsa başka bir kurgudan söz edilir. Her halükarda Trabzonspor'un da bu doğrultuda daha farklı bir on bir ile çıkma olasılığı söz konusu oluyor. Yani bilinmeyenleri çok olan bir maç ama bildiğim tek şey maç müthiş derecede keyifli olacak.
O zaman senden e, derbiler ve özel maçlar için skor tahmini istiyorum. Bunda da bunu isteyeceğim. E, tahminini alabilir miyim?
Ben Trabzonspor'un bir tane gol atacağını düşünüyorum. Galatasaray'ın da Trabzonspor'dan bir fazla ya da iki fazla gol bulabileceğini düşünüyorum. Bunun da gerekçelerini işte oyun içerisinde anlattık. Ha, bunlar hangi şartlarla tutmaz? Galatasaray bambaşka bir kurguyla çıkmaya çalışırsa, işte Ümraniyespor kadar rahat aşarsa, e, Trabzonspor kenar oyuncuları rahatlıkla Galatasaray'ın merkezinde artı bir olarak bulunursa Galatasaray'ın Ümraniyespor maç planına benzer planı Trabzonspor'a avantaj sağlar. Ama ben Galatasaray'ın galip geleceğini ve Trabzonspor'dan bir ya da iki gol fazla bularak galip geleceğini düşünüyorum. Ama e, oyunun topla oynama bölümünde yüzde kırk beşe yüzde elli beş gibi bir dağılım olacağını düşünüyorum. Yani Trabzonspor burada illa ben topla oynayayım demeyecek diye düşünüyorum. Alanyaspor'un Trabzonspor'a yaptığını Trabzonspor Galatasaray'a yapmak isteyecek.
Galatasaray Trabzonspor maçının ardından sana e, Sivasspor Beşiktaş maçını sormak istiyorum. E, bu maç hava şartları dolayısıyla oynanıp oynanmayacağı biraz aslında e, belirsiz şu an için. E, ama yine de oynandığı takdirde nasıl bir Sivasspor ve nasıl bir Beşiktaş bekliyorsun? E, senden dinleyelim.
Şimdi en başta Beşiktaş'ın ertelenmiş maçıyla başlayalım. <clears throat> Beşiktaş'ın zaten hali hazırda ertelenmiş bir maçı var.
Hı hı.
Sivas'la Şubat ayında oynayacaksınız. Sivas'ın iklim şartları belli. Bu maç neden oynatılmadı mesela? Ben bunu bilmiyorum. Beşiktaş bu maçta hava muhalefeti dolayısıyla oynayamazsa iki tane oynanmamış maçı olacak.
Hı hı.
Bu hem Beşiktaş açısından hem diğer takımlar açısından ciddi dezavantaj. Buradaki programlama hatasını ciddi olarak hani öne çıkartıp bunu sık sık hatırlatmak lazım. Beşiktaş'ın halen ertelenmiş ve oynanmamış bir maçı var. Üstüne Sivasspor maçı biner mi binmez mi bilmiyoruz. Biz oynanacakmış gibi değerlendirip ona göre konuşmaya çalışalım. Sivasspor ligdeki diğer takımlarla oynadığında neler yapması gerekiyorsa Beşiktaş'a karşı da aynı kurguyla çıkmak durumunda olduğu herhangi bir maça çıkıyor. Çünkü Sivasspor takım boyunu sıkı tutup oyuncuları birbirine yaklaştırdığında savunma direnci yükselen, o takım boyu uzadıkça rakibe ekstra boşluklar bırakıp onları süpüremeyen bir takım. Şimdi Beşiktaş'ın bu noktada Sivasspor'u açıp kapatması önemli. Beşiktaş'ın üç Türk konusunda da sıkıntısı var. Şu anda e, Tayyip Talha durumu belirsiz. Cenk Tosun'un durumu belirsiz. Wellington sakat, Gedson cezalı, Josef sakat. Beşiktaş'ın ilk on birinde çok ciddi anlamda sıkıntıları var. Burada üç Türk'ü bulabilecekleri oyunculardan iki tanesi riskli pozisyonda. Necip'in savunmada forma giymesi sürpriz olmaz. Orta sahada Tayfur oynayacaktır muhtemelen.
Hı hı.
Kalede de Mert var. Üçüncü oyuncusu Beşiktaş'ın olası düzelmeme durumunda iki sakat oyuncudan birisi olacak gibi görünüyor. Birisi Cenk, birisi Tayyip Talha. Şimdi Beşiktaş bu noktada Gedson'un da yokluğunda Tayfur Bingöl'ün ekstra bölgelere giriş çıkış yapmasına zaruri olarak ekstra planlar üretmek zorunda. Sivasspor'un takım boyunu uzatmanın yöntemlerinden birisi Sivasspor'a kendi ikinci bölgesinde Beşiktaş'ın kasıtlı top kaptırması olabilir. Şimdi bunu Klopp Dortmund'u yapıyordu. Kaptırdığı noktada ikili üçlü, böyle iki saniye üç saniye içerisinde ikili üçlü preslerle topu tekrar kazanıp hücum aksiyonuna geçmek üzere olan takımı tekrar savunma aksiyonuna geçerken yakalayıp vuruyordu. Beşiktaş burada bunu uygulayabilir. Çünkü kadrosunda çok ciddi zafiyetler var, eksikleri var ama Sivasspor'un eksikleri de var.
Hı hı.
Sivasspor'da sezonun en etkili oyuncuları yok. Enji yok, Yatabare yok,
Apindangoya yok.
Apindangoya yok. Ondan sonra Ulvestad Sivas'ın bence en etkili oyuncusu.
E, Ulvestad da yok.
O da yok. Dolayısıyla Sivasspor kendi sahasında çıkıyor olmaya olmasına rağmen bir puan avantaj gözüyle çıkacaktır maça. Şimdi Beşiktaş da bu, bu noktada Sivasspor'la topu paylaşması gereken bir maça çıkıyor. Sivasspor topla oynadığında sıkıntı yaşayan bir takım. Burada Şenol Hoca'nın ikinci bölgede kuracağı pres zamanlamaları önemli olacaktır. Tuzaklı pres anlayışı öne çıkacaktır. Zeminden dolayı da Beşiktaş'ın pas kalitesi kesinlikle düşeceğinden dolayı ön alanda bir iki kişiyi bir arada topla buluşturup indirdiği topa gitmesi önemli olacaktır. üç dört tane şu zeminde ve şu şartlarda oynanabilecek varyasyon var. Beşiktaş'a avantaj sağlayacak olan kısım Sivas'ı oyunun içerisine dahil etmek olabilir diyorum. Ben bu üç dört seçenekten daha fazla bir durum e, öngöremiyorum. Çünkü hem kar ihtimali var, hem hava çok soğuk, hem zemin çok kötü, hem iki takım da yarısından mahrum.
Kadrolarında büyük eksiklikler var, evet.
İki takımın da yarısı yok diyebiliriz. Hani Beşiktaş'ta beş kişi yok, Sivasspor'da beş kişi yok. Hepsi de önemli oyuncular. Hepsi de üzerine plan program yapılan oyuncular. İki takıma da maç başlamadan birer puanı versen ikisi de hayır demezlerdi şu şartlarda.
Sivasspor Beşiktaş maçını da bol olasılıklı, bol varyasyonlu konuştuk. Onun hemen ardından Fenerbahçe Konyaspor maçını sorarak yavaş yavaş sona doğru geliyoruz programımızda. Fenerbahçe Konyaspor maçı, Fenerbahçe kendi evinde oynayacak. üç puan almasını galiba ikimiz de muhtemel görüyoruz Konyaspor'un bu halinden sonra.
Evet. İki tane travmatik, birisi teknik direktör değişikliğinden sonra kimlik bunalımı yaşayan, diğeri en son oynadığı maçtaki hakem meselelerinden dolayı Maksimum düzeyde gergin olan iki camianın karşılaşmasını izleyeceğiz.
Evet.
Fenerbahçe kendi evindeki bütün maçlara favori olarak çıkıyor. Rakipten bağımsız. İşte birkaç tane böyle istisnai durum var. Galatasaray gibi. Ligin ilk yarısındaki Konyaspor olsaydı çok farklı bir şey konuşurduk. Fakat şimdi dediğim gibi kimlik bunalımı yaşayan bir takım Konyaspor. Fenerbahçe'nin bugüne geliş sürecini birazcık hani konuşmak isterim. Kısaca lige çok iddialı bir teknik direktörle girdi. Bütün dünyanın saygı duyduğu, elit teknik direktörlerden sonra sayılacak olan hocaların ilk üçünde olan bir adamla girdi. İstenilen bütün transferleri yaptı Fenerbahçe. Kimi istediyse aldı. Hatta üstüne ekstra hani şunları da alalım da elimiz güçlensin dene, denecek oyuncuları da aldı. Kadrosundan çok ciddi geçen sene takımın temel taşı olabilecek türevde oyuncularla yolunu ayırdı. Çok ciddi bir revizyonu inanılmaz kararlılık ve müthiş bir güçle yaptı Fenerbahçe. Başkanı çok ciddi söylemlerle takımı motive etti sezona. Sezona inanılmaz bir rüzgarla girildi. Psikolojik, mental anlamda. Şimdi Türkiye'de bu işler evet yüzde elli saha içerisinde, yüzde elli saha dışarısında belli olur. Mental yapı önemlidir. O seneki işte Merkez Hakem Komitesi belki tesirlidir. Federasyonun o seneki duruşu önemlidir vesaire birçok şey sayılabilir. Ama bunların içerisinde sayılabilecek en başat madde takımların psikolojik olarak lige nasıl girdikleri. Fenerbahçe'nin bu kadar güçlü girdiği bir sezonda bu kadar büyük mental kırılmalar yaşamasını ben anlamlandıramıyorum. Hakem hatalarından, hakem hatalarını gerekçe göstereceksek her takım doğranıyor zaten. Standart olmamasından dolayı işte en temel problem bu zaten. Hakemlerde standart olayı söz konusu değil. Bir pozisyona bir takıma karşı başka bir karar verilirken diğer takıma karşı aynı benzer türevdeki pozisyonda başka bir karar veriliyor ve standartsızlık standart hale gelmiş durumda. Şimdi Adana Demirspor maçındaki o hakem isyanlarıyla alakalı Fenerbahçe'yi anlayabiliyorum bu noktada. Fenerbahçe'nin ciddi Batshuayi'nin pozisyonu net olarak penaltıydı. Bu ülkede buna penaltı vermeyecek insan var mıdır bilmiyorum. Varmış. İşte Ali Palabıyık varmış.
Evet.
Onu da görmüş olduk. Şimdi bu noktadaki serzenişlerini anlıyorum ama standartsızlık üç haftadır dört haftadır ortaya çıkmış bir şey değil. Sezon başından beri anlamsız bir biçimde hakemlerin oyun içerisinde denge sağlamaya yönelik bir psikozu var. Şeyde mesele kopuyor. Maçın atıyorum yedinci dakikasında normal şartlar altında sarı kart vermesi gereken bir pozisyonda oyunu devam ettirdiyse, onu görmediyse hakem onunla yaşıyor. İşte burada ben zaten bunu vermemiştim. O zaman şuradan denge sağlayalım. Denge sağlarken ki koyduğu teraziyi bu sefer kafasında oturtmaya çalışıyor. Ya bu kadar dolu kafayla maç yönetilmez.
İyice şaşıyor denge.
Hatayı yaptın olduğu yerde kaldı. Hepimiz insanız, hata yapabiliriz. Doğru. Geçen sene kulüpler öyle demişlerdi. Hakemler de insandır, hata yapabilir.
Onlar da hata yapabilir.
Hakemler insandır, hata yapabilir. Fakat hakemler o noktada saplanıp kalıp denge sağlamaya çalıştıkları zaman ipleri tamamıyla ellerinden kaçırıyorlar. Dünkü maç mesela E, futbolla öne çıkabilecek türevde bir maç zaten değildi. Hani iki takım da kendi anlayışıyla alakalı hani on doğrusundan bir tanesini bile yerine getiremedi. Ben inanılmaz iki tane savruk takım gördüm. Adana Demirspor'un ne yaptığını anlayamadım. Fenerbahçe ne istiyor anlayamadım. Karma karışık bir maç oldu. Tenis maçına döndü maç.
Zaten çok gergin bir maçtı. Psikolojik olarak daha üste çıkan bir maçtı.
Çok gergindi. Jesus'ta inanılmaz bir mental yükselme söz konusu. Zaten agresif bir hoca. Hani meseleleri yaşayan bir hoca. Ama kenarda çıldırdığını görüyoruz. Bu kadar yüksek perdeden girdiğiniz zaman hakemin yapacağı bir iki tane tırnak içinde hata, bilerek yapılmıştır yapılmamıştır meselesine girmiyorum ama başka yerlere gider işin ucu. Hakemin yaptığı bir iki tane hata sizi mental olarak bu kadar farklı bir pozisyona e, sürükleyebiliyorsa buradaki mental yüksekliğin gerçekliğini sorgulamak lazım en başta.
Ya da hali hazırda belli bir yükseklikle geldiniz. Üzerine bu da tuz biber oldu gibi bir şey de olabilir.
Şimdi saha dışı konusunda ben Fenerbahçe'nin hani bu kadar yükselmesine anlam verememiştim. Bu kadar kırılıp hani savaş moduna geçmesine de şeyi söylemiyorum, tekrar düzelteyim. Hakemlerle alakalı yaptıkları yorumlardan, eleştirilerden bahsetmiyorum. Mental olarak Fenerbahçe savaş pozisyonunda. Ve Fenerbahçe şu anda ligde ikinci. Şampiyonluğun en ciddi adaylarından bir tanesi. Takımın başındaki Jesus bugün takımı bıraksa herhangi bir ligde hocasıyla yollarını ayıran takım ilk önce Jesus'a gider. Kalitesi, kalibresi tartışılmaz bir adam var şu anda takımın başında.
Talep görülen biri.
Fenerbahçe sanki savruk bir sezon yaşıyormuş gibi görünüyor ama pozisyon itibariyle böyle bir durum da söz konusu değil. Anlamsız bir kaos çıktı. Evet, hakemler belirleyicidir ama Fenerbahçe'nin bu kadar çabuk kırılması garip geldi bana. Çünkü güçlü bir figür itibariyle, güçlü bir başkan figürü, güçlü bir teknik direktör, saha içerisinde güçlü, hırslı, ısıran karakterler iki hafta içerisinde şeye döndü. Sanki Fenerbahçe on yedinci sıradan kurtulmaya çalışan bir takım psikozuna girdi. Bu enteresan. Hani bence maçın belirleyici unsurlarından bir tanesi de bu olacaktır. Fenerbahçe normal şartlar altında Konyaspor'a şu maçta üç dört tane atması lazım. Fenerbahçe Konyaspor'un eksik olduğu noktalarda misliyle fazla Konyaspor'dan. Konyaspor çok kötü yer alıyor sahada. Çok kötü bir kurguyla yer alıyorlar. Oyuncular şeyi benimsemediler. Orada bir kan uyuşmazlığı var. Oyuncular kendilerine şu anda e, yapılması gereken olarak anlatılan planı benimsemediler. Net olarak bu belli. Teknik direktör başka bir şey istiyor. Takım başka bir şey oynuyor. Fenerbahçe şu Konyaspor'u ligin üçüncü haftasında bu vaziyette yakalasaydı altı tane atardı. Ama mental kırılması bana çok fazla e, güven vermiyor skor anlamında.
Ama şu an
Fenerbahçe maçı alır bu arada. Hani bu mental kırılmayı Fenerbahçe pozitife çevirebilecek türevde bir şey yapar. Ama işte dediğimiz gibi meseleler bu noktaya geldikten sonra, mental kırılma bu noktaya geldikten sonra bir tane taçtan olay çıkabilir.
çünkü o artık e, bardağı taşıran son damla gibi olabilir. Zaten dolmuş e, psikolojik manada dolmuş bir takım.
Şimdi Jesus cezalı çıkacak mesela. Jesus kadar e, takıma tesir eden, doğrudan oyuncularla birlikte oyunu oynayan bir teknik direktörün kırmızı kart görmüş olması bence en başta Jesus açısından kabul edilmez. Hakem verdi vermedi meselesini bırakıyorum. Sen Jorge Jesus, bu takımın başında olman gereken önemli maçlardan bir tanesine çıkıyorsun ve mental olarak kırılma yaşadığın süreci yükseliş trendine çevirme ihtimalin olan bir takım Konyaspor. Konyaspor şu anda herkesin rahatlıkla karşılaşmak isteyeceği takım bence.
Evet.
İlhan Palut'tan sonra Konyaspor'la alakalı bu kadar keskin ibareler kullanacağımı kesinlikle sezon başında öngöremezdim ama hani İlhan Palut'tan sonra Konya'yı başka bir seviyeye taşıyacak başka bir adam gelecek diye hayal etmiştim ben.
Öyle olmadı maalesef.
Konyaspor şu anda başka kimlikte başka bir şey yapmaya çalışan, kendini tanımayan bir takım pozisyonunda. Fenerbahçe yine avantajlı ama bu mental kırılmanın Fenerbahçe'yi sezon sonunda nereye götüreceğini öngöremiyorum.
Ee, sezon sonunda nereye götüreceğini hep birlikte göreceğiz. Birlikte çektiğimiz programlarda hafta hafta hepsini değerlendirip analiz ediyoruz senin öngörülerin eşliğinde. Sana sorularımla ben de olayı farklı bir boyuta getirmeye, pencereleri açmaya çalışıyorum. Ee, bu kadar da sana bugün soracaklarım. Teşekkür ederim eşlik ettiğin için, eklediklerin için.
Ben de teşekkür ederim. Bence bu hafta çok keyifli bir hafta olacak. Kar yağışlarından bağımsız tabii, o muallak.
Evet, yani birçok maçta aslında hem Galatasaray Trabzonspor hem de e, Sivasspor Beşiktaş maçında hava muhalefeti sebebi, hatta işte e, hatta Fenerbahçe'nin maçına da e, yansıyabilecek e, hava olayları olabilir ama onların olmadığı takdirde tabii ki de e, zevkli mücadeleler izleyeceğimizi düşünüyoruz. E, ekstra olarak eklemek istediğin şeyler var mı?
Hemen şu üstte gördüğünüz linkten uygulamamızı indirerek son dakika olaylarından, maç skorlarından ve takımların kadrolarından haberdar olabilirsiniz.
Bir sonraki hafta Topsuz Oyun'un yeni bölümünde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.